Mühendisliğin en temel kurallarından birini hepimiz biliriz. Metaller zamanla yorulur. Makine dişlileri, köprü bağlantıları, hatta en basitinden bakır bir tel bile. Bakır bir teli uzun süre eğip bükerseniz bir noktadan sonra öyle bir yola girer ki kırılır ve asla kendi kendini düzeltmez. Bugün videomuza konu makalede ise durum pek de böyle gözükmüyor. iki bin on üç yılında M I T'den bilim insanları yaptıkları simülasyonlarda kimi özel koşullarda metal yorgunluğunun yok olduğunu ve deforme olan metal parçaların kendi kendini tamir ettiğini gördüler. Ancak öyle veya böyle bu sadece bir bilgisayar simülasyonuydu. Simülasyonda olan her şeyin gerçek hayatta olması beklenmiyor tahmin edeceğiniz gibi. Ancak günümüze geldiğimizde bu durumun değiştiğini gözlemlemeye başlıyoruz. Aradan yıllar geçti ve bambaşka bir deney sırasında bu öngörü gerçek oldu. Bilim insanları yorulma sürecini incelemek için nano boyuttaki küçük bir metal parçasını mikroskop altında saniyede yüzlerce kez çekip gererken inanılmaz bir şey gözlemlediler. Oluşturdukları çatlak beklendiği gibi büyümek yerine gözlerinin önünde kapanmaya ve adeta bir yara gibi iyileşmeye başladı. Kendi kendine onaran metallere dair ilk popüler kültür göndermesi ise kuşkusuz Terminator filminde karşımıza çıkmıştı. bin dokuz yüz seksen dörtte başlayan serinin ikinci filminde iki bin yirmi dokuz yılında yapay zekanın dünyayı ele geçirip insanlara karşı robot orduları kullanması konu ediliyor. Bu robotlardan biri olan T bin, ki T yüze bir atıf olduğunu düşünüyoruz biz bunun, sıvı azotla dondurulduktan sonra paramparça edilse de metal parçaları yeniden birleşip kendini iyileştirmeyi başarıyor. O dönemde yalnızca bilim kurgu olan bu fikir bugün laboratuvar ortamında gerçek gözlemlerle desteklenmeye başlıyor. Aslına bakarsanız birebir aynı şey olmasa da fikir olarak ilk bizim karşımıza çıktığı yıl bin dokuz yüz doksan bir yılı. Bilim kurgu yazarlarının hayal gücünü takdir etmemek elde değil ama umalım ki bu gelişme insanlığın yararına kullanılsın. Terminator'daki gibi bir sonla karşılaşmak istemeyiz gerçekten. Aslına bakarsanız bu araştırmanın doğrudan konusu bir metalin kendi kendini tamir etmesi değildi. Araştırma metal yorgunluğunun sınırlarını keşfetmek üzere yapılıyordu ki bir noktadan sonra metalin kendi kendini tamir ettiği izlenimine kapıldılar. İşte Los Alamos'taki bilim insanlarının bu durumu fark etmesi sonrasında deneyin seyri metal yorgunluğundan metal gençleşmesine doğru çevrilmiş gibi gözüküyor. Peki bu nasıl mümkün oldu? Öncelikle şunu söylemek lazım. Bu hadi biz de evde deneyelim diyebileceğiniz türden bir şey değil. Çünkü böyle bir araştırma için son derece gelişmiş bir elektron mikroskopuna ihtiyaç var. Bu mikroskoplar bilimin Ferrari'si olarak bilinir ve eğer atomu mikroskopla görüntülemek istiyorsanız beş milyon dolardan daha aşağı bir fiyata bu tip bir mikroskobu alma şansınız yok. Deney Amerika Enerji Bakanlığı'na bağlı Entegre Nanoteknolojiler Merkezi'nde yapıldı. Sandia ve Los Alamos laboratuvarlarının ortaklaşa işlettiği bu merkez malzemeleri atomik ölçekte incelemek için dünyanın en gelişmiş araçlarına sahip. Bu da bize araştırmanın ciddiyetini ve kullanılan teknolojinin seviyesini gösteriyor.
Her zaman gelen soru var ya, bilime bu kadar para harcanması ne işe yarayacak diye, işte yavaş yavaş mühendislik hikayeleriyle de biz de bu noktaya gelmeye başladık. Burada kullanılan elektron mikroskopları sıradan optik mikroskoplardan tamamen farklı çalışıyor. Optik mikroskoplar ışığı kullanarak görüntü oluştururken elektron mikroskopları ışık yerine elektron demetleri gönderir. Bu elektronlar örneğe çarptığında ya yüzeyden seker ya da içinden geçerken yön değiştirir. Ardından özel dedektörlere ulaşır. Bilgisayarlar da bu verileri işleyerek gözle göremeyeceğimiz kadar küçük ayrıntıları bizler için görünür hale getirirler. Yani elektron mikroskobunda bir yerden bir şeye bakarak gözümüzle bir şey görüyor değiliz. Neden bu kadar güçlüler peki? Çünkü elektronların dalga boyu ışığın dalga boyundan yaklaşık iki yüz bin kat daha küçüktür. Bu sayede ışığın giremeyeceği kadar dar alanlara girip yansıyabilir ve çok daha küçük ölçekleri gösterebilirler. Sonuç olarak en iyi optik mikroskoplar bir bakterinin büyüklüğü olan iki yüz nanometre seviyesine kadar inebilirken gelişmiş elektron mikroskopları sıfır nokta sıfır beş nanometreye kadar inebilir. Yani tek tek atomları ayırt edebilir. İşte bilim insanları bu inanılmaz mikroskopların içinde nanometre ölçeğinde bir metal parçasına yorulma testi uygularken imkansız dediğimiz şeyi gözlemlediler. Çatlak büyümek yerine kapanmaya ve kendi kendini onarmaya başladı. Yani metal yorgunluğu ararken metal gençleşmesi buldular. Elektron mikroskobunda yapılan her deneyin ilk şartı numunenin vakum ortamına alınmasıdır. Çünkü elektronlar havadaki gaz molekülleriyle çarpışırsa görüntü bozulur. Deneyin ilk adımı metali mikroskopun içine yerleştirmek ve stres uygulama mekanizmasını kurmak. Kullanılan malzeme yaklaşık kırk nanometre kalınlığında, yani bir insan saç telinden yaklaşık iki bin kat daha ince ve birkaç mikrometre genişliğinde küçük bir platin levha. Fakat bu levha sıradan değil. Onu özel kılan şey nanokristal yapıya sahip olması. Normal metaller daha büyük kristal taneciklerden oluşurken nanokristal metallerde bu tanecikler çok daha küçük olur. Bu da metalin içinde tane sınırı dediğimiz tanecikleri birbirinden ayıran ara yüzlerin sayısını olağanüstü şekilde arttırır. İşte bu tane sınırları deneyde gözlemlenen kendi kendini iyileştirme mekanizmasının kilit noktası. Yani parçacıkların birbirine yakın olması gerekiyor bu iyileştirmenin gerçekleşebilmesi için. Bilim insanları zaten teorik olarak biliyorlardı ki bu sınırlar ne kadar sık olursa metallerin beklenmedik bir şekilde toparlanma ihtimali de o kadar yüksek oluyordu. Ancak bunu bilmek için bir simülasyon yıllar önce yapılmış olmalıydı. Yani bunların hepsinin bir bütün olduğunu anlamak gerekiyor. Önce teori, akabinde simülasyon ve günün birinde eğer teknolojiniz yetiyorsa ve yatırım alabiliyorsanız deneyle bunu ortaya koyabiliyorsunuz. Deneye dönersek ilk olarak platin levhamız elektron mikroskobunun içine yerleştiriliyor. Platin levhanın iki ucu mikroskop içine entegre edilmiş özel bir nano çekme cihazına sabitleniyor. Bu cihazın kalbinde elektrik sinyali verildiğinde mikroskobik ölçekte genişleyip büzülebilen bir mekanizma var. Nedir bu mekanizma dersiniz? Elektrikli harekete geçen son derece hassas bir mekanik sistem. Bu cihaz deney için özel olarak tasarlanmış ve üretilmiş. Yani bu cihaz olmadan platin levhayı çekip büzemiyorsunuz. Tabii ölçek bu kadar küçük olunca çekecek olan şeyin de Bu kadar küçük olması gerekiyor ve vakumsuz bir ortamda çalışması gerekiyor. Deneyin bir ilginç kısmı da tüm bu olayların oda sıcaklığında yapılmış olması. Çünkü metaller yüksek sıcaklıklarda özellikle erime noktasına yaklaştıklarında zaten kendiliğinden birleşebilirler. Aynen Terminator filminde olduğu gibi. Zaten bir malzeme bilimi deneyi yapıyorsanız günümüz koşullarına olabildiğince yaklaşmaya çalışırsınız. Bu keşfi mümkün kılan asıl teknoloji ise araştırmacıların geliştirdiği elektron mikroskoplarında sürekli görüntü verme imkanı sağlayan In situ T E M tekniği. Normalde elektron mikroskopları bize bir malzemenin önce ve sonra görüntülerini sunar. Yani statik fotoğraflar gibidir ama bu teknik adeta bir canlı video gibi kayıt yapıyormuş. Bilim insanları metali atomik düzeyde gerçek zamanlı olarak izlerken aynı anda mekanik stres uygulayabiliyorlarmış. İşte bu sayede iyileşme sürecini an be an kaydetmeyi başarmışlar. Deneyin ilk aşamasında platin levha saniyede iki yüz kez çekilip bırakılmış. Yani iki uçtan saniyede iki yüz defa gerilime maruz bırakılmış. Bu döngü kısa sürede yüz binlerce kez tekrarlanmış. Peki neden bu kadar hızlı bir salınım seçilmiş? Çünkü bu yöntemle bir uçağın kanadının ya da bir motor parçasının milyonlarca döngü boyunca yaşadığı yorgunluk stresi laboratuvarda hızlandırılmış bir şekilde taklit edilmiş. Deneyin ilk kırk dakikası boyunca her şey beklendiği gibi ilerledi. Tekrarlanan çekme kuvveti altında platin filmde mikroskobik bir yorgunluk çatlağı oluştu ve, ve yavaş yavaş bu çatlak ilerlemeye başladı. Tam da bu noktada bilim insanlarını şaşkına çeviren o olay yaşandı. Çatlağın ilerlemesi aniden durdu. Daha da inanılmazı, çatlağın ucu sanki zamanı geri sarıyormuş gibi geriye doğru hareket ederek açtığı yolu kendi kendine kapattı. Bu birleşme o kadar mükemmeldi ki eski hasardan geriye hiçbir iz kalmamıştı. Aslına bakarsanız bu gözlemin en ilginç kısımlarından biri de çatlağın kendi kendini tamir etmesinden sonra yaşandı. Stres uygulamaya devam edildiğinde çatlak iyileşen bölgeden tekrar açılmadı. Bunun yerine tamamen farklı bir yönde yeni bir yoldan ilerlemeye başladı. Bu durum iyileşme sürecinin sadece bir onarım olmadığını, aynı zamanda o bölgeyi eskiden daha dirençli hale getirmiş olabileceğini bilim insanlarına düşündürmüş. Gözlemlenen bu şaşırtıcı iyileşme soğuk kaynak olarak bilinen ve atomik düzeyde gerçekleşen temel bir fizik fenomenine dayanmakta. Peki bu ilk kez mi bulunmuş bir şey derseniz aslında durum tam olarak böyle değil. Gözlemlenen bu şaşırtıcı iyileşme fizikçilerin aşina olduğu soğuk kaynak olarak bilinen ve atomik düzeyde gerçekleşen temel bir fiziksel fenomene dayanmaktaymış. Ancak bu deneyde bu durum ilk kez gözler önüne serilmiş. Fenomenin arkasındaki mantığı Nobel ödüllü fizikçi Richard Feynman'ın basit ama derin açıklamasıyla anlamak da mümkün. İki ultra temiz metal yüzeyi aralarında hiçbir yabancı madde kalmayacak şekilde birbirine yeterince yaklaştırdığınızda atomlar hangi parçaya ait olduklarını unuturlar. Ve tek bir kesintisiz parça gibi davranarak aralarında güçlü metalik bağları tekrar oluştururlar diyor.
Richard Feynman'ın açıklamasından da anladığımız üzere bu sürecin vakum ortamında gerçekleştirilmesi kritik öneme sahip. Çünkü normal atmosfer koşullarında metal yüzeyleri havadaki oksijenle anında reaksiyona girerek ince bir oksit yani pas tabakasıyla kaplanır. Bu görünmez tabaka iki metal yüzeyindeki atomların birbirine doğrudan temas etmesini engelleyen bir bariyer görevi görür ve soğuk kaynağı gündelik hayatımızda imkansız kılar. Deneyde metal numunesi dışarıdan bir çekme kuvvetine maruz bırakılıyordu. Mantıken bu kuvvetin çatlağı daha da açması beklenir. Ancak atomik ölçekte işler deneyde de gördüğümüz üzere farklı yürüyor. Çatlağın sivri ucundaki atomik düzlemler ve gerilimler yerel olarak bir sıkıştırma kuvveti yaratabilir ki burada öyle olmuş. Bu beklenmedik sıkıştırma kuvveti çatlağın iki yüzünü birbirine doğru iterek soğuk kaynak için gerekli olan yakın teması sağlamış. Yani hasara neden olan kuvvetin kendisi paradoksal bir şekilde onarımı da tetikleyen koşulları ortaya koymuş. Tamam, çok güzel anladık. Çok güzel bir deney sistemi kuruldu. iki bin on üç yılında simülasyonu yapıldı ama ne oldu da bunlar birleştirdi? Ya da bizim anlayabileceğimiz dilden bu iş nasıl gerçekleşti? Aslında ilk yanıt steril bir ortam. Yani vakum ortamı. Oksitlenmesine engel olduğunuzda bu atomların bir araya gelme şansı artıyor. İkinci konu ise seçilen platinin özel durumu. Bu platin bildiğiniz platinler gibi değil. Yani kristalize bir yapısı var ve bu kristaller birbirine standart bir platine göre çok daha yakınlar. Çok yakın oldukları için bu gelen etkileri birbirine birleştirmek yönünde de kullanıyorlar. Yani standart bir platinle yapmış olsaydınız da bu tamir işlemi gerçekleşmiş olmayacaktı. Bilim insanları simülasyondaki aynı koşulları oluşturdular ve günün sonunda ancak bu özel malzeme ile birleşme işlemi ya da metal yorgunluğu değil de metal gençleşmesi gerçekleşmiş oldu. Eğer bu nano ölçekli kendi kendine iyileşme mekanizması kontrol altına alınabilir ve büyük ölçekli malzemelere uygulanabilirse bir mühendislik devrimi yaşanacaktır. Bu keşfin potansiyeli hayal gücünün sınırlarını zorlamaktadır ama gerçekten her şey bu kadar kolay mıdır? Bildiğiniz gibi gündelik hayatımız vakum koşullarında geçmiyor. Belki de en büyük engel bu durumdur. Deney atomların birleşmesini engelleyecek oksit tabakasının oluşmadığı bir vakum ortamında gerçekleştirildi. Gerçek dünyadaki hava metalleri anında oksitleyerek soğuk kaynak mekanizmasını işlevsiz kılabilir ve kılıyor da zaten. Ayrıca nanometre ölçeğinde, yani metrenin milyarda biri boyutunda gözlemlenen bir fenomenin bir köprü kirişi gibi metrelerce uzunluktaki makroskobik yapılarda aynı şekilde işe yarayıp yaramayacağını henüz bilmesek de iki bin on üç yılında sadece bir simülasyon olan bu fikir artık deneysel olarak doğrulanmıştır ve bir gün belki de daha büyük ölçeklerde kullanılma şansı bulunmaktadır. Bilimseverler, bugün sizlere malzeme biliminin derinliklerindeki bir mühendislik makalesiyle geldik. Bu ve benzeri ilginç makalelerin bilimseverlerle buluşmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşıp katıl butonuna tıklarsanız bilimi daha görünür kılabilir, daha fazla bilimsevere ulaşabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.